Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok pratik bir hasta çorbası tarifi yapacağım. Ayrıca bu çorbayı çocuklar da çok seviyor. İki tane tavuk budumuz var. Bunu önce baharatlarla güzel bir şekilde haşlıyoruz. Bir tatlı kaşığı kekik koyuyorum. Kaşığımızın, tatlı kaşığımızın ucuyla kimyon koyuyorum. Yine tatlı kaşığımızın ucuyla azıcık köri ekliyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Gördüğünüz gibi ekledik bütün baharatlarımızı, tuzumuzu. Acı biber koymuyorum. Hastamız ve çocuklarımız yiyemeyebilir. Burada tam sekiz bardak su var. Onu ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, sekiz bardak suyumuzu ilave ettik. Şimdi haşlamaya bırakıyorum. Şimdi güzelce haşlansın. Evet arkadaşlar, tavuk budumuz yaklaşık kırk beş dakikadır kaynıyor. Haşlanmıştır. Bir kaşık yardımıyla tabağımıza alalım onları şimdi. Evet. Ayıklayıp buzluğa attığımız maydanoz ve iki diş sarımsağımızı ilave ediyoruz. Küçük fincanla iki fincan, büyük fincanla gördüğünüz gibi tepeleme bir fincan arpa şehriyemizi ekliyoruz. Şöyle karıştırıyoruz. Tekrar bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. Tavuklarımızı küçük parçalara ayıracağız. Tekrar içine koyacağız. Biraz soğusun tavuklarımız. Ondan sonra çorbamıza ekleyeceğiz. Arkadaşlar, hazırladığımız küçük parçalara ayırdığımız tavuklarımızı şimdi çorbamıza ekliyoruz. Evet arkadaşlar, çorbamızı on beş yirmi dakika pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra servise hazır. Servise hazır olan çorbamızı kepçe yardımıyla alıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, limon sıkarak ve karabiber ekleyerek tüketilebilir. Bu çorbayı çocuklar da çok seviyor. Hastalar da bu çorbadan yerse şifa bulur arkadaşlar. Ee, çok pratik ve bol vitaminli bir çorba. Herkese afiyet olsun. Teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.